Evet, merhaba arkadaşlar. Edimsel koşullama ilkelerine devam ediyoruz. Çok önemli bir yerde kalmıştık. Genellemeler. Başımızın belası genellemeler. İşte bu videoda bu meseleyi inşallah çözeceğiz. Peki genelleme kıyaslamalar. Öğretmenim kaç tür genellememiz var? Bunları nasıl ayırt edebiliriz? Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi tepkisel koşullamada uyarıcı genellemesini gördük. Öğrenmenin genellemesini gördük. Hatırladığınızı zannediyorum. Hatırlamıyorsanız lütfen ilgili videoya tekrar bakın. Bunlar aslında denk kavramlar. Ne demek bu? Biri yoksa diğerine rahatlıkla gidebilirsin. Peki uyarıcı genellemesi kimin kavramıydı? Pavlov'un. Öğrenmenin genellemesi kimin kavramı? Skinner. İkisinin ortak noktasını, ikisinin ortak noktası şu: benzer uyarıcılara aynı tepkiyi gösteriyor. Peki bu durumda kaç tane tepki var? Tek tepki. Kaç tane uyarıcı var? Birden çok. O halde ona çoklu uyarıcılar diyorum. Yani aynı tepkiyi birden çok uyarıcılara gösteriyorum. O halde uyarıcı sayısı daha fazla. Peki farkı ne hocam? Uyarıcı genellemesi Pavlov'un kavramı olduğuna göre buradaki tepkiler istemsiz. Öğrenmenin genellemesi Skinner'ın kavramı olduğuna göre buradaki tepkiler istemli. Tek fark bu. Biri yoksa diğerine rahatlıkla gidebilirsin. Ama ikisi aynı anda seçeneklerde varsa ve cevap bulunanlardan biri ise şuna bakacaksın. İstemli mi, istemsiz mi? Hemen örneklerimize bakalım. Köpekten korkan bir çocuğun köpek koşulu uyarıcı. Benzediği için kediden de korkması. Peki istemli mi? Hayır. Bu çocuk nasıl bir çocuktu hatırlayalım. Bu çocuk saf bir çocuktu. Kediyi köpek zannediyor. Babasından korkuyor, tüm erkeklerden korkuyor. Ne yaptı? Genelledi. İstemli mi? Hayır, istemsiz. Peki tepki aynı. Korku. Değişen şey ne? Uyarıcılar. Çoklu uyarıcılar. Peki öğrenmenin genellemesine örnek. Annesini ağlayan bir çocuk ağladı, tepki. Annesi pekiştiriyor, uyarıcı T U. Bakın edimsel koşullanma. İstemli. Peki bu çocuk okula başladığında öğretmenine de ağlar mı? Ağlar. İstemsizce mi? Hayır. İstemlice. Bu çocuk bilerek bunu yapar. Bilinçli. O halde nasıl bir çocuk? Uyanık bir çocuk. Biraz yaramaz bir çocuk. Fark bu. İstemsiz, istemli. Peki bir yoksa diğerine gidebilirim. O halde not. Uyarıcı genellemesinde uyarıcılar değişir. Tepki tek, çoklu uyarıcılar. Peki tepki genellemesi nedir hocam? Tepki genellemesi Skinner'ın kavramı.
Hangi koşullamada karşımıza çıkıyor o halde? Edimsel koşullamada. Peki nedir tepki genellemesi? Aynı veya benzer uyarıcılara, uyarıcı aynı da olabilir, farklı da olabilir. Buna çok bakmayın. Şuraya bakın. Farklı tepkiler gösterme. O halde buna çoklu tepkiler diyoruz. Birden çok tepki olmalı. O halde notum şu. Uyarıcılar değişiyorsa, tepki aynıysa, uyarıcılar değişiyorsa uyarıcı genellemesi. Uyarıcılardan bağımsız tepkiler değişiyorsa, birden çok tepki varsa tepki genellemesi. Soru çözerken şuna bakın. Kaç tane tepki var? Tek bir tepki varsa o halde orada uyarıcı genellemesi vardır. Birden çok tepki varsa o halde orada tepki genellemesi vardır. Şimdi tepki genellemesini biraz daha açalım. Öğretmenim, tepki genellemesi iki şekilde karşımıza çıkar. Maharetlerini sergileme veya bir tür deneme yanılma yoluyla problem çözme. Ama her ikisinde de ortak olan şey şu. Ne değişiyor? Tepkiler. O halde çoklu tepkiler diyoruz. Maharetlerini sergileme. Bir ilkokul öğrencisinin farklı tepkiler göstererek daha çok onay almak istemesi. İlkokul öğrencilerinde bunu görürüz. Mesela İstiklal Marşı'nı okur, aferin yavrum deriz. Başarı andımızı okumaya, ritmik sayıları okumaya. Bildiği her şeyi göstermeye çalışır. Neden? Daha çok ödül almak için. Beni övün. Tabii Erikson'u da hatırlayın. İlkokul başarıya karşı başarısızlık dönemi. Çocuk akademik başarı duygusunu tatmak istiyor. Peki bir ev sahibesinin misafirlerini ağırlamak için yüz çeşit yemek yapması. Gelenler çok mu aç? Hayır, hamarat kadın desinler. Aa, ne kadar yetenekli. Bakın işte tepkiler değişiyor. Örnek ünlü Türk büyüğü Hakan Ural. Değil mi? Her konuda görüş belirtmiyor mu? Yani şöyle düşünelim. İsrail-İran savaşında bile yorum yapmadı mı? Ne yapmaya çalışıyor? Bildiği her şeyi göstererek daha çok ödül almak istiyor. Tepki genellemesi. Peki ikinci biçimi şu. Deneme yanılmayla sorunu çözmek. Olumsuz bir durum var. Bunu bir problem ya da ceza olarak düşünebilirsiniz. Peki ne yapıyorum? Farklı yollar deniyorum. Problemi çözmek için. Deneme yanılma gibi kodlayabilirsiniz. Örnek. <clears throat> Pardon, bebeğin, bebeğini susturmak için bir annenin farklı tepkiler denemesi. Şöyle düşünelim. Bebeğin ağlaması bizi harekete geçirir mi? Evet. Hocam ben harekete geçmem. Saygı duyarım. Harekete geçeriz. Bu bizim için bir uyarıcı. Peki ne yapıyoruz? Bebeğiniz ağlıyor. Ne yaparsınız? T bir. Ya acıkmış olabilir. Mama vermek.
T iki farklı bir şey denersiniz. Altı efendim altını kirletmiş olabilir. Bezini değiştirirsiniz. İkinci tepki. Hala ağlıyor. T üç gazını çıkarırsınız. Hala ağlıyor. T dört balkona çıkarırsınız. Hava alsın, belki kendine gelir. Bakın farklı tepkiler deniyorum. T beş hala ağlıyor. Ne yapıyorum? Balkondan aşağı atıyorum. Tabii ki atmıyorum. Ağlama sesi kesiliyor. Hmm, bu bir cinayet sahnesi. Peki ne yaptım değerli arkadaşlarım? Farklı tepkiler göstererek problemi çözmeye çalıştım. Yaptığım şey nedir? Tepki genellemesi, deneme yanılma. İkinci örneğe bakın. Bir matematik problemiyle karşı karşıya olduğunuzu düşünün. Peki farklı çözemiyor, çözemiyorsanız farklı yollar denemez misiniz? İşte bu tepki genellemesidir. Özet, tepki genellemesinde ne değişiyor? Tepkiler değişiyor. Birden çok tepki olmalı. İstemli, psikomotor. Peki bunu neden yapıyorum? Maharetlerimi sergilemek, daha çok ödül almak ya da olumsuz bir durumu sonlandırmak için. Soru. Sayıları eksiksiz okuyabildiği için sınıf öğretmeninden övgü alan ilköğretim okulu öğrencisi Ege'nin daha sonra girdiği derste öğretmenine alfabedeki harfleri sırayla söyleyebileceğini göstermeye çalışması hangisiyle açıklanabilir? Şimdi teknik analiz. Bu çocuk ne yaptı? Sayıları eksiksiz okuyabildi. T bir. Ödül aldı mı? Aldı. Uyarıcı. T U gördüğünüz gibi edimsel koşullanma. Peki sonra ne yapıyor? Efendim alfabedeki harfleri de okuyabildiğini T iki göstermeye çalışıyor. Ne değişti? Tepkiler değişti. Maharetlerini sergilemek. Hakan Ural gibi. E ne çalışıyor? Tepki genellemesi çalışır. Öğretmenim, tepki genellemesinde dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Uyarıcılar değişebilir, aynı olabilir. Buna çok bakmayın. Tepkiye odaklanın lütfen. Dikkat. Peki bir sonraki kavramımız davranışta kontrast. Şimdiye kadar üç dört defa soruldu. Dikkat edin. Kimin kavramı? Reynolds'ın kavramı. Hocam Reynolds kim? Reynolds Skinner'ın öğrencilerinden biri. Onun kuramına bir katkı olarak düşünebilirsiniz. Bir kere davranışta kontrastın çeldiricileri var. Nedir bunlar? Genelleme ve ayırt etme. O halde kontrast, genelleme, ayırt etme efendim karışabilir. Onun için dikkat. Peki nedir davranışta kontrast? Nedir kontrast? Zıtlık. Değil mi? Yani renk kontrastından falan hatırlayabilirsiniz. Peki öğrenilmiş olan bir davranışı benzer ortama transfer eder. O halde parantezi açıyorum. Öğrenmenin genellenmesi.
İstemli çünkü. Şöyle düşünmenizi istiyorum. Evde ağlıyordu. İşe yarayınca okulda da aradı. Transfer etti. Öğrenmenin genellemesi. Yeni ortamda, yani diyelim ki okulda davranış daha fazla pekiştirilirse. Birinci ihtimal bu. Öğretmen onu daha fazla pekiştiriyor. Kimle kıyaslandığında? Anneyle kıyaslandığında. Bu durumda yeni ortamda ağlama davranışı artar. Çünkü daha çok pekiştirme var. Ama eski ortamda azalır. Yani evde ağlama davranışı azalır. İkinci ihtimal şu. Bu davranışı okulda gösterdim. Peki ama bu defa cezalandırıldı hocam. İkinci ihtimal bu. Yeni ortamda bu defa daha az ağlar. Ağlama davranışı azalır. Eski ortamda evde ağlama davranışı artar. İşte bu iki ihtimale ne diyoruz? Davranışta kontrast diyoruz. O halde şöyle diyebilir miyim? Davranışı transfer ettiğimiz ortamda daha fazla pekiştirilir ya da cezalandırılırsak eski ortamdaki davranışın sıklığı artar ya da azalır. Bunu sağlayan şey ne? Davranışta kontrast. Peki bu noktada meseleyi az önceki örneği şuraya aktarmak istiyorum. Annesini ağlayan bir çocuğun öğretmene de ağlaması. Buna ne demiştik az önce? Genelleme. Peki öğretmen pekiştirmedi. Sadece efendim evde ağlarsa, bakın okulda ağlamıyor artık. Sadece nerede ağlıyor? Evde ağlarsa ayırt etme. Peki yeni ortamdaki pekiştirme veya cezadan dolayı davranışın eski ortamda sıklığının değişmesi. Bakın dikkat, sadece evde ağlamasına vurgu yapmamış. Ne diyor? Evdeki davranış sıklığı arttı ya da azaldı. İşte buna ne diyoruz? Davranışta kontrast diyoruz. Birkaç farklı örnek. Mesela evde sigara içen bir kişinin işe başladı. Bir kere davranışta kontrasta kaç ortam olmalı? Dikkat, iki. İşe başladı. Evde sigara içen birinin işte de sigara içmesi, öğrenmenin genellenmesi. İş yerinde sigara içmek yasak olduğu için sadece evde içmesi ayırt etme. Peki geliyoruz. Şimdi diyelim ki evde on sigara içiyordu. İşe başladı. İş yerinde sigara içmek yasak. Böyle düşünmenizi istiyorum. Bu durumda iş yerine sigara içemez. Peki evdeki sigara içme davranışı azalır mı, artar mı? Artar. Telafi etme. on beş la iş yerinde içemiyorum. Daha çok içeyim. Heh, o zaman şöyle sorarlar. Evde daha çok sigara içmeye başlaması. Davranışta kontrast. Pozitif kontrast. Peki ikinci ihtimal şu. Evde on sigara içiyordu. İş yerinde liberter bir ortam var. Daha çok sigara içiyor. Püfür püfür. Bu durumda evdeki sigara içme davranışı ne olur? Azalır hocam, değil mi? İşte davranışta kontrast bu. Not. Ramazan ayı varsa, oruç varsa cevap davranışta kontrasttır. Bir gün böyle bir soru bekliyorum. Ne demek istiyorum? Hocam on bir ay ve Ramazan ayı.
Kaç ortam oldu? İki ortam. Peki on bir ayda ara öğünleri saymıyorum. Sabah, öğlen, akşam. Belirli bir miktarda besin alıyoruz değil mi? Peki Ramazan ayında yeni olan şey ne? Gündüz memnu est. Nedir? Yasak. Peki akşama etkisi ne olur? Normalde akşam atıyorum beş yüz kalori alan mümin Ramazan ayında akşam saatlerinde ne kadar kalori alır? Sahura kadar yedi bin beş yüz kalori. Değil mi? Bakın Ramazan ayına hazırlanma diye bir şey vardır. Yani onun sembolik anlamını ihmal ettiğinizde daha çok yersiniz. Ne çalışıyor hocam? Davranışta kontrast çalışıyor. Dikkat, dikkat. Peki son bir örnek vermek istiyorum. Bir öğretmen düşünelim. Milli eğitimde, M E P'te yani kamuda çalışıyor. Belirli bir miktar ücret alıyor. Peki özel bir kurumda, dershanede de çalıştığını düşünün. Dershane. Kaç ortam oldu? İki. Peki dershanedeki ödül sistemi daha fazlaysa, daha çok ücret alıyorsa, kazanıyorsa M E P'teki performansı ne olur? Düşer. Ya da dershanedeki ücreti azaltılırsa M E P'teki performansı ne olur? Artar. Ne çalışıyor? Davranışta kontrast çalışıyor. Mantık budur. Mantık budur. Dikkat. Öğretmenin soru. Emel'in evde isteklerini ağlayarak yaptırmaya çalışmasının sıklığındaki artış. Aslında soru kökü bize yeteri kadar ipucu sunuyor. Sadece evde ağlaması dese ayırt etme ama evdeki ağlama davranışının efendim artışını soruyorlar. O halde ne çalışır? Davranışta kontrast. Hikaye ne peki? Evde istediklerini ağlayarak yaptıran Emel okula başladıktan sonra kaç ortam oldu? İki. Aynı davranışı işe yaramadığını görür. Denedi, öğrenmenin genellemesi işe yaramadığını gördü. Peki okulda istediklerini ağlayarak yaptırmaktan vazgeçer. Buna karşın Emel'in evde ağlayarak istediklerini yaptırmaya çalışma sıklığında bir artma görülür. Heh, işte davranışta kontrast bu. Peki evde sadece ağlamış olsaydı ayırt etme diyecektik. Soru, aşağıdakilerden hangisi davranışta kontrasta örnek olabilir? Kaç ortam olacak? İki. Birisinde artacak, diğerinde azalacak. Okulda öğretmenin masasını temizlediği için övgü alan bir öğrencinin sonraki derste tahtayı silmesi. Ne bu? Kaç ortam var? Tek. Peki ne değişti? Tepkiler değişti. Bu dersin, bu videonun başına ne dedim? Tepkiler değişiyorsa tepki genellemesi. Amaç ne? Maharetlerini sergileme. Hatırlayın. Müdürü ya, müdürün ya da müdürü yanındayken müşterilere oldukça nazik davranan bir sekreterin yalnızken kaba davranması. Ha, ne yaptı? Ayırt etme.
Evde oldukça yaramaz olan, okulda ise cezalandırıldığı için aynı davranışları yapamayan bir çocuğun ev, okul, iki ortam dikkatini çekti mi? Okulda cezalandırma sistemi var. Peki eve yansımasını sanki soracaklar gibi. Bu davranışını yapma sıklığının evde artması, evde daha çok yaramazlık yapması, aradığım şey işte tam da bu. Davranışta kontrast. Peki Türkçe dersini sorun çıkarmadan dinleyen bir öğrencinin matematik dersinde yaramazlık yapması kaç ders? iki. Ayırt etti. Tepkiyi sadece birine gösteriyor. Evde istediklerini ağlayarak yaptıran bir çocuğun bu davranışı okulda da denemesi kaç ortam var? iki. Transfer etti. Peki istemli mi? Evet. O halde öğrenmenin genellenmesi. Ama seçeneklerde yok. Bu durumda uyarıcı genellemesi diyecektik. İstemli mi, istemsiz mi? Lütfen hatırlayın. Peki genellemeleri ve davranışta kontrastı anladığımızı düşünüyorum. Peki değerli arkadaşlarım, bir başlığımız daha. Bu da çok önemli. Artık bu başlıkla edimsel koşullamayı tamamlıyoruz. Yeni davranışlar öğretme teknikleri. Biz öğretmeniz. Peki davranışçı bir anne baba, davranışçı öğretmen yeni davranışlar öğretmez mi? Öğretir. İşte burada iki tane tekniğimiz var. Biçimlendirme, diğer adı şekillendirme, diğer adı kademeli yaklaşma. Ç bir, çoğu zaman bir soru. Müjdeler olsun diye düşünebilirsiniz. Çıkma ihtimali çok yüksek. Şimdiye kadar on dört on beş defa soruldu. Zincirleme şimdiye kadar bir defa soruldu. iki bin on yedi sorusu. O halde yeni bir davranış öğretiyorsak, peki bu davranış nasıl bir davranış olmalı? İstemli, psikomotor. Çünkü biz şu anda edimsel koşullanmayı anlamaya çalışıyoruz. Skinner'ı anlamaya çalışıyoruz. Dikkat edin. Önemli. Peki öğretmenim, her ikisi yeni bir davranış öğretme tekniği. Bu noktada bir bilgiyi özellikle vurgulamak istiyorum. Tekrar döneceğim o sırayla. İki tür biçimlendirme var. Kendiliğinden biçimlendirme, bir de dışarıdan biçimlendirme. O halde bu biçimlendirmede öğretmen ya da ebeveyn var. Yani dışsal bir şey bu. Birinci ihtimal şu. <clears throat> Eğer çocuk bir davranışı tesadüfen ortaya koyarsa, mesela el yıkadı. Çocuk tesadüfen el yıkadı. El yıkamak istemli mi istemsiz mi hocam? İstemli. Ben de aferin dedim. T U. Bu durumda el yıkama davranışı ne olur? Artar. Peki sürekli pekiştiriyorum. Dikkat edin. O halde çocuk elini yıkar, ben de pekiştiririm. Artık bu alışkanlığa dönüşür. İşte buna kendiliğinden biçimlendirme diyoruz. Çocuk davranışı kendiliğinden ortaya koydu. Ben de ne yaptım? Pekiştirdim. O davranış kendiliğinden öğrenildi. Peki ikinci ihtimal şu.
Çocuk o davranışı sergilemiyorsa, sergiliyorsa kendiliğinden biçimlendirme. Çocuk davranışı sergilemiyor, yapmıyor. Bekliyoruz, yapmıyor. Bekleyecek miyiz? Hayır. Ne yapacağız? Öğreteceğiz, öğretme. İşte öğretmek için kullandığımız tekniğin adı nedir? Biçimlendirme, şekillendirme. Diğer adı nedir? Kademeli yaklaşma. Mantığı budur. Peki hocam biçimlendirme, şekillendirme ya da kademeli yaklaşma. Bunu bir yerden daha hatırlamanız lazım. Programlı öğretim. Skinner'ın Ö Y T dersini hatırlayın. Kebap. Küçük adımlar ilkesi, etkin katılım, bireysel hız, değil mi? Hatırlayın bunları. Aslında programlı öğretimde kullandığımız tekniklerden biri bu. Peki ne yapıyoruz? Hedef davranışı alt hedef davranışlara bölüyoruz. Tabii ki burada neyi dikkate alacağız? Organizmanın düzeyini dikkate alacağız. Mesela el yıkama davranışı öğretmek istiyorum. Hedef davranış bu, el yıkama. E peki el yıkamayı basamaklandırman lazım. Nedir bu basamaklar? Banyoya geliyor mu? Efendim lavaboya yaklaşıyor mu? Musluğu açıyor mu? Elinin altına tutuyor mu? Ya da tutmuyor mu? O, ha o halde basamakları buna göre belirleyeceğim. Peki kişiden kişiye de değişebilir. Hazır bulunuşluk çalışıyor burada. Hedef davranış parçadan bütüne doğru yavaş yavaş öğretilir. Küçük adımlar ilkesi. Parçadan bütüne doğru küçük adımlar. Kimin bu aslında? Küçük adımlar ilkesi. Programlı öğretimden hatırlıyorsunuz ama gerçekte Thorndike'ın kavram. Bu ne demek? Çocuk efendim mutfağa, mutfak diyorum, banyoya gelince önce pekiştiriyorum. Basamaklar bu. Musluğu açınca pekiştiriyorum. Elini tutunca pekiştiriyorum. En sonunda elini yıkayınca pekiştiriyorum. Ne yaptım? Parçadan bütüne doğru basamaklandırdım. Peki yeni bir şey öğretiyor muyum? Evet. O halde lütfen dikkat, süreç boyunca organizma pekiştirilir. Hangi pekiştirme o zaman? Yeni bir şey öğrettiğime göre lütfen tarifeleri hatırlayın. En etkili tarife hangisiydi? Sürekli pekiştirmeydi. Peki öğrettikten sonra aralıklı hangi formu? Değişken oranı hatırlayın. Peki ceza, zaten Skinner cezaya şiddetle karşı. O halde mantık şu. Hedef davranışa benzeyen davranışları pekiştiriyorum. En sonunda sadece hedef davranışı pekiştiriyorum. Hedef davranış ne? El yıkama. Ona benzeyen davranışlar. Banyoya gelme, musluğu açma, elini tutma, efendim sabunlama. En sonunda hedef davranışı sadece pekiştiriyorum. Peki bir oyuna benziyor bu. Hangi oyun? Böyle süreç içinde hedef davranış, bir oyun, bir şey saklıyoruz, yaklaşınca bir şey diyoruz. Evet, sıcak soğuk oyununa benzer. Not, kademeli yaklaşma sıcak soğuk oyuna benzer. Sıcak, çok sıcak, yanıyor, alev alev. O halde hedef davranışa benzeyen davranışları pekiştirerek en sonunda hedef davranışı öğretiyoruz. Peki zincirlemenin bundan farkı ne? Zincirleme değerli arkadaşlarım, belli bir sıra var.
Şöyle bir not alabilirsiniz. Kademeli yaklaşmada bu basamaklar, hedef davranışın basamakları, alt basamakları değişebilir. Ama zincirlemede sıraya göre öğrenmek zorundasınız. Başka bir seçeneğiniz yok. Şunun gibi, yemek yapmak gibi, değil mi? Belli bir sıra var. Çay demlemek gibi, A T M'den para çekmek gibi, araba sürmek gibi belli bir sıra var. O halde sıra değişiyorsa biçimlendirme, zorunluysa zincirleme gibi düşünebilirsiniz. Peki zincirleme, dikkat, daha çok nerede kullanılır? Özel eğitimde kullanılır. Neden? Özel eğitimde ağırlıklı olarak hangi öğrenciler var? Öğrenme güçlüğü çeken öğrenciler var. Başka türlü öğrenemiyorlar, değil mi? Onlar için bireyselleştirilmiş eğitim programı oluşturuyoruz. B E P. Peki belli bir sıraya göre öğretiyoruz. Dikkat! Peki süreç boyunca burada da pekiştiriyoruz. Çünkü yeni bir şey öğretiyoruz. Ceza kullanılır mı? Hayır. O halde özet. Biçimlendirme ve zincirleme. Yeni davranışlar öğretme teknikleri. Hedef davranış varsa, yeni bir şey öğretiyorsam aklınıza bu iki teknik gelecek. Farkı ne? Biçimlendirmede basamaklar esnek değişebilir. Zincirlemede zorunlu bir sıra var. İkisinde de sürekli pekiştirme tarifesini kullanıyoruz. Çünkü yeni bir şey öğretiyoruz. İkisinde de ceza kullanılmaz. Bir not daha. Öğretmenim, zincirleme sadece yeni bir davranış öğretme tekniği değil. Mesela arabayı kullanmayı öğrenmede de efendim zincirlemeye başvurabilirsiniz. Peki arabayı kullandıktan, öğrendikten sonra, kullanmayı öğrendikten sonra da arabayı sürmüyor musunuz? Evet, o da zincirdir. O halde ille yeni bir davranış öğretmek olarak değil, belli bir sırası olan tüm davranışları ifade etmek için de zincirlemeyi kullanıyoruz. Çay demlemek, yemek yapmak öğrendim ama bunu zincir şeklinde yapmaya devam ediyorum. Selamlaşmak zincirleme örneğidir, aklınızda olsun. Günaydın, günaydın. Ne örüyorsun? Ne öreyim? Sen örüyorsun, ben öreyim. Belli bir sıra var mı? Belli bir sıra varsa ne çalışıyor? Zincirleme çalışıyor. Dikkat! Şimdi bu konuyu birkaç soru örneği üzerinden görelim. Teknik bakıyoruz. Annenin çocuğuna ödev yapma alışkanlığı kazandırmak için şu soru köküne bakar mısınız? Yukarıyı okumanıza gerek yok aslında. Burada vurgu ne? Yeni bir davranış öğretilmiş. Yeni bir alışkanlık. Peki yeni bir şey öğretiyorsak, ha, kaç tane tekniğimiz vardı? Kademeli yaklaşma ya da zincirleme. Hangisi var seçeneklerde? Lütfen bir bakın. Zincirleme yok. Kademeli yaklaşma, heyhat, o da yok. Ama kademeli yaklaşmanın diğer adı var. Ne? Şekillendirme, biçimlendirme. Aslında yukarı okumanıza gerek yok. Ama yine de okuyalım. Çocuğa ödev yapma alışkanlığı kazandırmak için hedef davranış bu.
Anne başlangıçta çocuk defterini eline aldığında, hedef davranışa benzeyen davranışlar, sonra masaya oturduğunda, daha sonra ödevinin bir kısmını yaptığında ne yaptık? Basamaklandırdık. Parçadan bütüne doğru ne yapıyorum? Öğretiyorum. En sonunda ise tüm ödevleri yaptığında, e peki yeni bir şey öğretiyorsak aynı zamanda kesinlikle ne olmalı? Pekiştirme olmalı. E buyurun burada pekiştirme var gördüğünüz gibi. O halde not, kademeli yaklaşma, zincirlemeye gidiyorsanız o pekiştirmeyi görmelisiniz. Dikkat, o da işin sağlaması. Sorumuz şu. Hedef bir davranışa her seferinde biraz daha benzeyen davranışların pekiştirilmesi yoluyla dur. Hocam ipucu, hedef davranış. Hemen şunu gör. Yeni bir davranış öğretilmiş. Çok güzel. Peki yeni bir davranış öğretiyorsak aklına ne gelmeli? Kademeli yaklaşma ya da zincirleme. Hangisi var seçeneklerde? İkisi de yok. Ama kademeli yaklaşmanın bir adı daha vardı. Şekillendirme, biçimlendirme. Hangi oyuna benziyordu? Bakın o anlatılıyor size. Sıcak, soğuk oyunu. Unutmayın. Öğretmenim, son soru. Ve edimsel koşullamayı bu soruyla tamamlıyoruz. Bakın sorumuz şu. Nurşen Hanım çocuğuna gömleğini giymeyi öğretmek için, ya şurada zaten gözüme sokulmuş, yeni bir şey öğretilmiş. Edimsel koşullamada, davranışlarda yeni bir şey öğretiyorsak kaç tekniğimiz var? İki. Ne arıyorum? Kademeli yaklaşma ya da zincirleme var mı seçeneklerde? Hemen bana göz kırpıyor. Peki hikayeye bakalım. beş yaşındaki oğluna gömleğini kendi başına giymeye öğretmeye çalışan Nurşen Hanım ona sırasıyla önce gömleğin bir kolunu, sonra diğer kolunu ne yapıyoruz? Parçadan bütüne doğru hedef davranışa benzeyen davranışları pekiştiriyoruz. Pekiştirme var mı peki? Ödüllendirme var mı? Var. Onu da gördüm. O halde artık gönül rahatlığıyla kademeli yaklaşmaya gidebilirim. Değerli arkadaşlarım, bu videoyla edimsel koşullamayı tamamlamış olduk. Edimsel koşullamada çok kavram olduğu dikkatinizi çekmiş olmalı. Bu videoda genellemeleri gördük. Öğrenmenin genellemesi, uyarıcı genellemesi denktir dedik. Fark neydi? Biri istemli, diğeri istemsiz. Uyarıcılar değişiyordu. Çoklu uyarıcılar dedik. Tepki genellemesinin farkı neydi? Tepkiler değişiyordu. Hatırlatmak istiyorum. Davranışta kontrastı gördük. Davranışta kontrast genelleme ve ayırt etmeye benziyor ama farklı dedik. Yeni ortamdaki ödül ya da cezadan dolayı eski ortamdaki davranış sıklığı değişiyordu. Hatırlatmak istiyorum. En son yeni davranış öğretme tekniklerini gördük. Kademeli yaklaşma ve zincirleme. Fark neydi? Belli bir sıra var mı? Esnek mi? Değil mi? Hangi oyuna benziyordu kademeli yaklaşma? Sıcak, soğuk oyununa benziyordu. Bir sonraki videoda artık bitişiklik kuramlarına başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.